Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda güvensiz uzayda rating nasıl yapılır? Yani NPC avlayarak nasıl para kazanabilirsiniz? Hangi gemiye ihtiyacınız var ve nerelere gitmeniz lazım? Bunlardan bahsedeceğiz. Ve tabii ki sizinle beraber biraz ava çıkacağız. İlk olarak gereken gemi. Benim tavsiyem Incursus gemisi. Kullanmaya alışık olduğum için seçtim ama 137 DPS'iniz var. Yani DPS olarak yüksek bir DPS'e sahipsiniz. Ayrıca bir hata yaparsanız kendinizi tamir etmeniz gerekirse Incursus diğer frigate'lere göre çok daha hızlı. Ve ayrıca en önemlisi hibrit taretlere sahipsiniz. Bakın şu hibrit taretler olmazsa en azından, hatta şunları koysak DPS'imiz 150'yi falan geçerdi. Ben ucuz diye bunları aldım. Siz de bunu alabilirsiniz. Bu hibrit taretler arkadaşlar büyük savaş gemilerini bile öldürecek DPS'e çıkarmanızı sağlıyor. Ama mesafeleri çok kısa. Biz de bundan yararlanıyoruz. Büyük savaş gemisinin dibine gideceğiz. Etrafında döneceğiz. Savaş gemisinin topu çok büyük olduğu için biz çok hızlı olacağımızdan bizi vuramayacak. Ama biz sürekli olarak onun etrafında dönüp onu avlayabileceğiz. O yüzden bu işi yapmak için en iyi toplar blasterlar. Geminiz şu şekilde olmalı. 3 tane Neutron Blaster. Şu iki tip olursa daha iyi ama şunlar çok pahalı. Yani geminiz patlarsa bayağı başınız ağrıyabilir. O yüzden ucuza gidin. Ya Anode takın ya Limited takın. Merminiz Antimatter Charge olacak. Şunlardan. Geminin içerisine bir cap battery takıyorsunuz. Bir cap recharger. Bir de olmazsa olmaz motor. Yani normal motor taksanız daha iyi. Benim hem oyunun başında skill'lerim yetmiyordu. Civilian almıştım, o yüzden böyle kalmış. Direkt bir MN Afterburner alabilirsiniz. Ama yani en kötü motor bile sizin yeterince hayatta kalmanızı sağlayacak. Hızlı bir şekilde düşmandan kaçabileceksiniz. Alt kısımda Small Armor Repairer 1, Damage Control 1. Bunların ikisini kullanabiliyorsunuz, ikisini kullanın. Ben minimum gerekenler olarak söylüyorum. İki tane de Vortex Compact Magnetic Field Stabilizer. Bunlar da yine her oyuncunun kullanabileceği modüllerden bir tanesi. İki tane lazım. Rig olarak da şurada Small Hybrid Burst Aerator 1'i var. Bunlar sizin daha hızlı bir şekilde ateş etmenizi sağlıyor. Bundan iki tane almazsanız oyunun başında hasarınız yetmeyebilir. O yüzden şunları, silahları ve şu ikisini mutlaka alın. Şimdi geminizi fitledikten sonra bizim avlanma yapacağımız yerler arkadaşlar 0.4, 0.3, 0.2 gibi. Yani güvensiz uzay ama NPC'nin de aşırı güçlenmediği yerler. Oralarda savaş gemilerine denk gelebiliyorsunuz. Mesela biz bugünlük normalde bizim korp istasyonumuzun olduğu bölgeye gidelim. Artık orada değil ama bakın 0.4'teymiş. Bu arada bilmeyenler için şunları da göstereyim. Silahlarınızı gruplayabiliyorsunuz. Yani mesela burada şöyle gruplamazsam 3 tane silah gözüküyor. Şuna basıp gruplarsanız 3 silahı aynı anda ateşleyebilirsiniz.
Onun dışında yani normalde aşağıda duran motor vesaire modüllerini isterseniz böyle ortaya alabiliyorsunuz ya da direkt silahın yanına alabiliyorsunuz. Basılı tutup aktif modülleri oynatabilirsiniz. Bunları biraz daha kolay tıklayabileceğiniz yerlerde tutun. Eğer aniden bir düşmanla karşılaşırsanız ya da bir hata yaparsanız basması ya da görmesi zor bir yerde olursa gözünüzden kaçabiliyor. O da bayağı başınızı ağrıtabilir. Bu arada hangi bölgelere nasıl gitmem gerektiğini bilmiyorum derseniz bununla alakalı exploration, keşif nasıl yapılır videosunda detaylarını anlatmıştık. Nerelerin boş olabileceğini, nasıl bulabileceğinizi. Oralara bakmanızı öneririm. Ama eğer hiç bilmiyorsanız da şöyle map'ten bakın şurada Jumps in Last Hour ayarını bulup seçerseniz geografi başlığı altında en az girilen yerlere girmeye çalışın. Bakın mesela buraya 1 saatte 12 kere girilmiş. Low sec'lerde böyle az girilen yerleri bulup oralara gitmeye çalışın. Ve lokali mutlaka açık olsun. Lokalde kim var kim yok bakın. Lokalde tek siz varsanız en güvenlisi orası. İstediğiniz kadar orada avlanabilirsiniz. Evet bakın mesela burada lokalde birisi var. Şimdi Alt D yaptım. Bu adamı görüyor muyuz? Görmüyoruz. O zaman şöyle biraz sağa sola gidelim. Bakın şurada sağ tıklarsanız boş yerde planete gelip herhangi bir planete warp to within deyin. Sonra hareket ettikten sonra scan yapın. Bu şekilde bölgede tehlikeli biri var mı? Yani mesela şu adamın gemisi ne? Bunu görebiliriz etrafta gezerken. Eğer bir maden gemisindeyse direkt olarak boş vereceğiz. Ama görünüşe göre bu adam uzayda değil. Büyük ihtimal istasyonda. Çünkü bakın geldiğimiz yer neredeyse bütün sistemi kaplıyor ve adamın gemisini görmüyoruz. Ya görünmez gemi kullanıyor ki bence anlamsız olur. Ya da istasyonlardan birinde. O yüzden biz şöyle gidelim. Bakın asteroid beltlere gideceğiz. Low sec rating'de düşmanları burada bulacaksınız. Sıra ikincisine gidelim. En çok aradığınız düşman tipi savaş gemisi olanlar. Onların bir tanesini yok etmek 1 milyon veriyor. Bizim zaten gemimizin toplam değeri 2 milyon. Yani iki tanesini yok etsek ondan sonra bizi öldürseler bile gemiye vermiş olduğumuz parayı çıkarmış oluyoruz. Yani bakın mesela bir tane var burada 500 binlik bir tane savaş gemisi. Hemen ona kilitlenip yanına koşacağız. Orbit 500 atmanız lazım. Ne kadar yakın olursanız o kadar güvendesiniz savaş gemilerine karşı. Ondan sonra şu arkadaşlara kilitlenelim. Doğrusu bu frigatler bize bir hasar veremez. Tamir edip kurtarırız ama olsun. Drone'umuzu salalım. Bakın mesela bizim silahımız şu anda bu adamlara yetişmiyor. Uzaktalar. Drone'la bunları öldüreceğiz. Biz o sırada ana hedefimize gidip normal topumuza sıkabiliriz. Sırada şöyle bakalım adam çıkmış mı uzaya? Çıkmamış.
Drone'umuz bu adamları öldüremese de Blue Frigate'lerin bizi öldürecek kadar bir hasarı yok. Kendimizi tamir edip sürekli bundan kurtulabiliriz. Bu arada savaş gemisinde birini gördüm. O yüzden şöyle bir bakayım. Eğer bize gelirse kaçarız. Neredeymiş? Şurada. Şu anda yerinde sabit duruyor gibi. Bakın DPS'imiz gayet yeterli savaş gemisini avlamak için gördüğünüz gibi. Hiç oraya bakmıyorum bile. O kadar rahat. Low sec'te dikkat etmeniz gereken tek şey şu tür oyuncular. Bu arada savaş gemisine yeterince hasar veremediğiniz zaman frigate'leri direkt boş verip savaş gemisine drone'unuzu gönderebilirsiniz. Hatta biz gönderelim. Bu küçükleri öldürmesek de olur. Sonrasında zaten tamir ederek bu frigate'lerin verdiği hasarı sürekli kapatabileceksiniz. Tamam, şu adam biraz farklı bir yere gitti. Ve sistemden çıktı. Tamam. Büyük ihtimal Wormhole'dan gelmişti. Wormhole'a gitti. Bu DSK'nı kullanmayı da kesmeyeceğim. Oraya çünkü dikkat edin. Yani düşmanın nereden nereye gittiğini anlayabiliyorsunuz. Mesela bize doğru geliyor olsaydı radardan sürekli bir geminin silüeti gözüküyor ya. Onu gördüğüm zaman da buradan kaçabilirdim. Burada gemimizin boyutunun farkı bu kadar gördüğünüz gibi. Biz adama karşı sinek gibiyiz. Ama sinek gibi olduğumuz için bizi vuramıyor.
A module has run out of charges.
Bu tür gemilerden mesela bir saat içerisinde 7-8 tane öldürseniz, şu mesela 500K 8 taneden 4M yapar. Çok yüksek gelirleri yok bu işlerin. Hani BM'lik gemiler var. Onları vesaire vurursanız daha iyi. Ya da biraz daha güvensiz uzaya inip oralarda av yaparsanız. Ama oraları sonra göstereceğim. Çünkü daha zor yerlere bu gemiler yetmez.
Tamam. Şöyle drone'umuzu çekelim. Bir sonraki asteroid belt'e doğru gidelim. Patlattığınız gemilerin parası 20 dakikada bir geliyor. O yüzden hemen gelmeyecek ama toplu bir şekilde 20 dakika sonra eklenecek. Arkadaşlar diğer asteroid belt'leri de gezdim ama hepsinde dandik NPC'ler vardı. Frigate, Destroyer gibi 8000 15.000 para verenler. Bunları vurmanızı öneririm. Eğer o bölgede sabit kalacaksanız onları vurduktan 20 dakika sonra NPC'ler respawn olur. Ama eğer o bölgede sabit kalmayacaksınız, diğer sistemlere gidecekseniz savaş gemisini vurup gidin. Ben bir iki tane daha savaş gemisi vurup göstermek istiyordum ama denk gelmedik. Daha fazla aramak istemiyorum. O yüzden eğer herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Bunun biraz daha üst seviyesini de ileride yapmaya çalışacağız. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.